Bugün tüm vatandaşlarımız büyük bir ekonomik yıkım yaşıyor. Bu iktidarın geldiği günle bugün arasında emeklilerin aldığı maaşlarda, bu memur emeklisi de olsa aynı, işçi emeklisi de olsa aynı, engelliler açısından durumun daha da vahim olduğunu birkaç rakamla ifade etmek isterim. Bu sene yaşlılık aylığı, bakacak kimsesi yok, yaşlılık aylığı alıyorlar ama bakın o on dört bin beş yüz lira nasıl bir sefalet maaşı iken bu sene artmış haliyle dört bin altı yüz altmış dört lira yaşlılık aylığı alıyor insanlar. Yapılan zam sadece dört yüz seksen üç lira. yüzde altmış dokuza kadar engeli olan vatandaşa vere vere üç bin yedi yüz yirmi üç lira aylık maaş veriyoruz. yüzde yetmiş ve üzerindeki engelli aylıkları aylık beş yüz yetmiş yedi lira arttı, beş bin beş yüz seksen dört lira oldu. Günlük artış on dokuz lira. on sekiz yaş altı engellilere ödenen para üç bin yedi yüz yirmi üç lira, artış üç yüz seksen beş lira. Dul ve yetim aylığı ise üç bin altı yüz kırk yedi lira oldu. Günlük yapılan artışta sadece ve sadece yirmi lira. Bu tutarları inanın ben okumaya utanıyorum. Biz engellilerin sorunlarının ve taleplerinin elbette farkındayız. Ama bu farkındalığın kamu yönetimine tam olarak yansıması için güçlü de bir bütçesi olan icracı bir Engelliler Bakanlığı kurulacak ve bu bakanlığın başında bir engelli bakan olacak. Engelli bireylerin bağımsız bireyler olarak yardım değil hak öznesi olduğu gerçeği kabul edilerek bütün adımlar ona göre atılacak. İktidarımızın ilk Bakanlar Kurulu toplantısında atama bekleyen bütün engelli öğretmenleri atayacağız. Bütün hepsini atayacağız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yüz yıl önce kimsesizlerin kimsesi olsun diye kurduğu Cumhuriyet'in kimseyi geride bırakmasına izin vermeyeceğiz. Hepimiz siyaseti eşit bir şekilde ve kimsenin hakkını yemeden, kimseyi geride bırakmadan bu sorunların hepsini bir yüzyıl geride bırakmış olarak Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına el ele kol kola yürüyeceğiz. Hepinize bunun sözünü veriyorum.